Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yalnızsın.
Natalya sonradan gelecek. Hoş geldin. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vay Nihat abi nasılsın?
Seni gördük daha iyi olduk Emir'cim. Affan Baba da iyidir inşallah.
İyi iyi. Maşallah demir gibi. Litvanya'nın havası yaradı babama.
Ha.
Şehmuz dayım nasılsın?
Hoş geldin evladım.
Hoş bulduk. Hadi buyurun yukarı çıkalım. Dedim ki baba telefon diye bir şey var. Telefon et, ne söyleyeceksen söyle. Yok dedi, illa beni kaydedeceksiniz. Herkes oturup izleyecek. Biz de kaydettik. Buyurun oturun izleyin. Dayı geç. Nihat abi buyur. Vahap koy kaseti.
Tamam mı şimdi?
Чукотке, а также в северных районах Приморья и Амурской области. На остальной территории в антициклоне осадки маловероятны.
Buraya mı konuşacağım?
Evet efendim.
Hepinizi hasretle kucaklıyorum. Hazır Emir'in yanında iken birkaç kelime konuşayım dedim. <coughs> Bazılarınız biliyor. Benim bir müddet daha burada kalmam gerekecek. Avukatlar mahkeme işini <coughs> kesmedi. Avukatlar mahkeme işini halledemezlerse belki bir daha kendi rızam ile ben dönemem. Ben buradan haberleşeceğim. Bundan sonra oradaki bütün işlerde selahiyet Emir'dedir. Emir'in sözü benim sözüm, kararı benim kararımdır. Hepinizi öpüyorum. Kes, tamam, bu kadar. Tamam.